Üf, bavullarım gelmedi ya. Kafayı yiyeceğim.
Çok üzülüyor Burcu.
Sinirden ölüyorum ya. Bugün gelecek, yarın gelecek.
Sana gelecek demediler mi?
E, gelecek dediler.
E şimdi ama bugün gelemedi çünkü bunları getirttiler. Getirttirdim daha doğrusu. Onun için e, yarın gelecek sizinki herhalde yani.
Ay Bülent Hanım yani benim giyecek bir şeyim yok.
Bilmiyorum.
Görüyorsun valide yani.
E ben nereden bileyim senin giyecek bir şeyin olmadığını Safiye?
Ama nereden bileyim ama kaç günden beri bekliyorum. Şey.
Ondan sonra işte al on iki bin dolar bilmem ne ekses ödeniyor.
Aa.
Yani parça parça geliyordu. Benimkileri getirin dedim ben de. Eh.
Ama niye bizimki gelmiyor da sizinki geliyor anlam.
Seninkinle birlikte gelecekse o zaman on iki bin lira vereceksin. Dolar vereceksin.
Ama niye yani herkese mi veriliyor on iki bin dolar?
Ne demek herkese?
İki, aa.
İşte bu vermemek için zaten bunları getirdiler.
Şimdi bunlar
Yarın da seninki gelecek.
onun bavulları sığdı uçağa. Bizimkiler dışarıda kaldı. Hatta kargoyla geldi. Onunkiler yanında geldi. Bizim maşallah iki bavulumuz bile yanımızda gelmiyordu. E nedir? O Bülent Hanım'ınki sağlıklı gelsin, sağ salim gelsin. Aman bezlerine bir şey olmasın, aman şallarına bir şey olmasın. Ondan sonra dolayısıyla yani böyle bir e, sıkıntı içerisindeyiz. Olmaz ki yani. Sizinki geliyor da benimki gelmiyor.
Ne, nasıl olacak başka?
Olmaz kardeşim, böyle bir şey var mı? Çok sinirlerim bozuk Bülent Hanım.
E o zaman bir...
Neyse arkadaşınınki gelmiş, siz de ona sevinin.
Size buradan bir şey çıkmaz mı Safiye Hanım?
E çıkar.
Yok be, zaten o biliyor bunları alırken yanımdaydı.
Evet, beraber aldık. <laughs>
Safiye.
Beraber aldık.
Bülent Hanım zaten her şeyi açık veriyor.
Baksana.
Ben bakacağım bunlara.
Aa, her zaman her şey.
Öyle. <laughs> Tamam. Ondan sonra bak zaten takmış bile.
Hayır o almaktan yana değil. O niye sizinki geldi?
Gel, niye Bülent Hanım'ınki geldi derdinde.
Benimki geldi. Ha, o onun derdinde.
Evet onun evet o. Evet.
Safiye.
Aa, Safiye Hanım.
Senin derdin beni gerdi.
Bana bak. Ulan sen kendini sen bavul mu?
Tabii aynen.
Senin ne bavul?
Evet. Hep senin başından kalkıyor.
Hadi hadi hadi.
Evet. Evet seninkiler gelecek diye. Seninkiler gelecek diye bizimkiler gelmiyor.
Ay
Oh iyi
Şuna bir
Allah.
ettim.
bak.
Oh sefam olsun Safiye.
Şuraya bir bak.
Bir bardak su iç, benimkiler geldi, seninkiler gelmedi.
Aa! Ay, ay. Aa, şuraya bak. Aa, bak kaç günden beri aynı şeyi giyeceğiz.
Ay saçmalama be, neydi?
Şuraya bak. Neden? Neden o?
Neden? Tamam bizim divamız, tamam bizim büyüğümüz. Saygı duyuyorum, seviyorum. Onu şimdi şu an yani diyorum ama seviyorum da kendisini. Ama bizim yok. Biz, ben mağdurum. E ben de sanatçıyım. E giyineceğim, süsleneceğim. Herkes o güzel giyiniyor, saçlarını yaptırıyor, takıyor, takıştırıyor. E ben niye giyinmeyeyim? Ben böyle birisi bir şey verse de giysem veya zaman olsa da gitsem de bir alışveriş etsem bir yerde diye şey yapıyorum, mağdur kaldım. Siz onu bırakın da sizinkiler gelmiş takmışsınız bile.
Ha niye onu bırakıyoruz? Onu
Bak
Bak bak siz
anlayamadım.
siz bırak gelmiş, gelmiş de takmışsınız.
taktınız diye, bak sizinkiler gelmiş taktınız diyor. Görüyorsun.
Başka neler var ben bakmadım.
Bana bir bak.
Ha
Oo, duyuyor musun
E,
bugün
Burcu?
aynen.
bugün anlaşıldı.
Sürekli şikayet anladım.
Bugün
Oo.
Takmış ve ben.
bana sarma günü. Yavrum zeytinyağlı sar, safoşu.
Ay ben senden korkarım sarmam. Ay, ay.
Ay bu korkmuş haliyse maşallah. Bir de korkmasan ne olacak?
Sarmam.
Yok yok,
Aynı şeyi soracaktım.
Ay yıkım, yıkım ekibi geliyor üzerime doğru.
takıları kıskandı, ben söyleyeyim Bülent Hanım. Bak çıktı.
İnan ki ağladım zaten, sinirimden ağladım. Neden? Herkesin geldi. Burcu'nun geldi, Banu'nun geldi, Bülent Hanım'ın geldi. Benim yok. Ya benim iki bavulum mu battı? Başkası olsaydı yemin ediyorum eline alırdı, işte meşalesin derler ya, bangır bang kendini yere atardı. Ben hanımlığımı bozmadım. Sen taktı
Ama taktın diye
E
taktı da.
böyle bak takmışsın diyor.
tak burada işte ne duruyor bak orada da
Evet.
Ay hadi. Ben zaten başından beri açacağım diye merakta.
çalı süpürgesi gibi al koy.
Ay bak bir tane.
Nerene koyacaksan koy.
Gördünüz mü siz bunları?
Aa, senden kıymetli mi?
Dur hele bir tane. Ay çok teşekkür ederim. Aldı işte, gördün mü?
Çok
Hayır.
Bak alırken söylemedi de şimdi söyledi, gördün mü?
şıklar ama ya.
Ben de gözüm kalmıştı bir tane.
Alırken de söyler Bülent Hanım.
Ay ay
Ben
Ne nasıl
şunlara bir bak.
inanmıyorum size.
beğeniyorsanız alın koyun.
Ay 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 ay.
Ay çok şık.
Çok da bonkördür Bülent Hanım.
Ay benim şey leoparıma
Senin ama
Aha.
benzedi. Değil mi
aha,
Ay çok güzel.
bakayım?
Çok güzel.
Evet.
ama sizinkinin hakkı onlar.
Bakın inanılmaz takılı. Aa.
Nasıl?
Sizin bu kıyafetin hakkı onlar.
Evet bunlar doğru.
Bu o biraz şey.
Evet çok güzel olmuş. Süper Hintliler gibi.
Kıyafetime de bu çok yakışır.
Artık bunları sarar sarar çıkarım. Bavullar <laughs> gelmedin mi? Bülent Hanım odasına böyle.
Sar sar çık işte.
Ben de sarıp sarıp çıkıyorum zaten.
Evet aynen öyle.
Ne bulursam sarıp çıkıyorum. Bir yandan dünya otriş modası var. Bir yandan Hint modasıyla karıştırdım otrişi. Çıktım sokaklara.
Ya işte bak görüyorsunuz.
Ben yaptım.
E ben yaptım.
Ay çok güzel.
Aynen.
Ama Bülent Hanımcığım duydun mu?
Şimdi ne oldu?
Orayı kaçırdınız siz.
Ee,
Ne dedim?
Alışveriş ettiğinde bana giy al demedi de şimdi dedi. Demek ki içinde ukde kalmış bu kadar güzelliği görünce.
neyi aldı? Ben ona söyledim, istediğini al dedim.
Öyle mi? Bak biraz evvel söyledi bunu.
Ay sen ne kadar yalancı bir kadınsın ayol. Ben sana söylemedim mi?
Hayır. Aa ben öyle bir şey demedim. Sen niye uyduruyorsun?
Dedin. Vallahi biraz evvel dedin.
Aa öyle demedim. Bak alırken söylemedi de şimdi söyledi, gördün mü? Ay aldı da.
Aa ne güzel dedi. Şimdi al dedi. Alışveriş
Aa,
Aa,
yaptığında demedi.
aldı bana hediyeler aldı.
ben ne istiyorsan al dedim, gitti gibi bir ufacık bir şey böyle kokoros gitti onu aldı.
Aldı. Bir şey aldı. Ne bileyim sen fazla
Bak.
Ben sen e, beceriksizsen ben ne yapayım?
pahalı olmasın, seni batırmayayım, bir şey olmasın diye.
Aa doğru, onunla batacağım ben
Ay bu
Ee, doğru
maşallah.
kadar bu kadar malın yanında
desene.
Hadi hadi sen şuraya şunu bir bırak,
neyle batacak yani?
Doğru söylüyorsun.
şu elinden şunu da.
Okyanusta yüzdü de ırmakta mı boğulacağım diyor. Doğru söylüyor.
Ay bırak, okyanusta boğulayım hiç olmazsa.
Aa, doğru. Ben utandım ama.
Ay
Fazla söylemeye
Ama aklı kalmış.
saçmalama sen.
utandım ama.
Hangisinde? Kız.
Gittim de ucuzunu aldım. Keşke pahalısını alaydım.
E sana söyledik. Peki o şey yok.
Artık. O ne arıyorsun sen?
İnanamıyorum.
Allah'ım ya Rabbi. Şunlara bak.
Mehmet şunların içine bir sen nasıl bakacağız?
Üf, Baran. Yani benden bıktın ama biliyorum ama bavuldan haber var mı? Serdar?
Hala bavul diyor ayol. Ne var bavulunda?
Ha, evet, bravo Bülent Hanım.
Söyle hadi söyle bakayım.
Bavulumun içinde mi?
Ben senin bavulunu ödeyeceğim.
Bavulun içinde her şey var.
Ben senin bavulunu ödeyeceğim.
Kıymetli.
Şeref sözü.
Kıymetli. Tamam. Tamam o zaman sustum. İnşallah.
<laughs> O zaman sustu demek derdi başka bir şey.
Lafını o, inşallah sustum.
Aha,
Bak para.
O zaman sustum.
manyak ayol bu.
O zaman sustum.
Kız.
Bir gün daha, bir gün daha sabredeceğim.
Oh, vallahi öleceğim.
Bir gün daha sabret, yarın geliyor
Ay.
Bir gün daha
zaten.
Ay Safiye sen beni öldüreceksin.
sabredeceğim inşallah.
İşte Bülent Hanım davet etti işte kumaşlarını, takılarını göstermek için bize. Safiye yine orada çıldırdı. Yani benim neden bavullarım gelmiyor, benim neden bavullarım gelmiyor. Neden bunları Bülent Hanım getirdi benim bavullarımı? Ya arkadaşının gelmiş olabilir, senin de gelir. Yani nedir o kadar abartacak? Nedir o kadar? Seninkiler geldi, benimkiler gelmedi.
Tamam.
Bir tanem.
Arada bavulda ince bulguru vardı yalnız.
Ay.
Ben sonra
Ne?
Neyin bulguru?
giyecek bir şey hatırlamıyorum.
Allah aşkına baba baba Bülent Hanım.
Kim o? Ne ince bulgur be?
Al işte al. Sen bulgur çok kıymetli değil mi altına?
Oo!
Ha bir de şey duydum ben. Senin e, ocak varmış, ocak.
Evet.
İnanmıyorum.
Tabii o otuz üç kilo onun içinmiş.
Hayır.
Oo, bu fazla bagaj paraları on iki bin dolar, on iki.
Şey tüp, tüp, tüp.
Tüp!
Ay
Ah bu firmayı batırdın sen.
Ocak tüpü, tüp.
Değil.
Yani o tüp taşınır mı? Ondan sonra uçağı patlatacaksın sen.
İnanmıyorum.
Hepimiz
Hayat.
Ne yaptın sen?
paramparça olacağız. Patır kütür.
Hay, hay pervane vardı, fırıldak şey vantilatör.
Allah'ım. Bir dakika onu
Fırıldakla onun ne alakası var Safiye?
Ondan sonra küçük bir tane kahve pişirmek için üç tane makine aldım, alet.
Ay.
Safiyeciğim bak room servisi çevireceksin, kahvenin eline gelecek aşkım.
Allah'ım. Allah'ım Allah'ım bunları ilk defa duyuyorum.
Hayır, Türk kahvesi bilmiyorlar.
Klasınla böyle yaşa, ne güzel.
Hay Türk kahvesi.
Allah'ım.
Ya boş ver Türk kahvesini sen. Türk kahvesini.
Ay herkes Türk.
Canım arkadaşım ne yaptın sen?
Türk de bir şey dedim ki hani aşağıda dil yok, diş yok, bir şey yok.
Ne dil yok, diş yok.
İngilizce var. İngilizce ondan dedim belki içeride bir ondan
E sen gayet güzel anlatıyorsun.
Ah canım benim.
ne bileyim ben bir şeyler yaparım da.
Five one eight dedim. Ondan sonra bu da one eight. Manyak mısın ayol dedim. on sekize gidecek bu sefer. <laughs> Baktım ki söyleyemiyor. Aa hiç dedim kalkamam. Aç oradan dolaptan suyunu ne içeceksen iç.
Oda number. Ay odanın numarası neydi?
O da number mı?
Oda number'a isteyeceğiz buraya.
Evet.
Odanın neydi numarası?
Five one eight.
Ne?
Five one eight.
Five one eight. Gülme, gülme, adam da gülüyor.
Kız on demedim.
Hayret bir şey. Aa.
Five one eight.
One eight. Ha,
Ya one eight olur mu, on sekize gider sonra.
nereye? Ne?
Five'ı da koy başına.
Five.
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 Five diyecek.
Five.
Five one eight.
Five. <laughs> Five. Eight.
Kapat şunu be. Zipti.
O da da dedi ki unuttun mu? Safoş, Sophie der bana biliyor. Sophie ne var? E bana dedi bir şey portakal suyu ister misin? Ona ben de dil yok diş yok ben nasıl isteyeceğim dedim. <laughs> Gecenin dedim işte herkes yattı, yönetmenler yattı, asistanlar yattı, onlar yattı.
Saat birdi.
Tabii tabii bir.
Uyandırsaydın beni bebeğim.
<clears throat> Sen mi? Ha, iyi ben anlatacağım sana, dur anlatayım.
Evet. Hı, peki anlat.
Kalktım telefonu aldım. Bu birincisi. Sonraki ayrı tabii. Dedim ki oda numarası yüz on birdi değil mi Bülent Hanımcığım?
beş yüz on sekiz.
Hayır o başka o.
Ha o şeydeki beş yüz ha, on bir.
Başka. Bir, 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 bir. E ne demem lazım? One, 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 one. Yes.
One one dedi. Safiye on bire gidecek bu sefer de diyorum.
Ne isteyeceğiz?
Gitmiştir de.
Bu sefer de one'lar uzadı.
Oh my God.
One, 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 one.
Allah'ım Allah'ım Safiye.
Kilometrelerce one one.
Ondan
Evet.
Kimin kapısı çalındı acaba gece yarısı?
sonra ne isteyeceksin dedi bana. Neyse salt. One, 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 salt. Yes. One. Yani tamam okey. Salt bir tane demek isteyeceğim.
Ha, yemek gelmiş, onlar da e, tuzu getirmemişler. Ay şuradan dedim bir tuz söyleyiver.
Oo.
E, ben yine böyle oturuyorum.
Onun köşe yastığı gibi.
Estağfurullah.
Ee, buna dedim ki kız bir şey tuz getirmem. Ne biçim insan bunlar ya falan diye durmadan söyleniyorum. Ee, salt dersin dedim. Böyle yapmaya başladı. Bu yemek böyle yapıyor.
Dilini de öyle ha.
Kafayı yiyeceğim.
<laughs>
Tut tut böyle yapıyorum. Yapıyorum.
Tabii.
Allah'ım.
No, biz e, steak yiyeceğiz.
Ay. Anladı mı adam?
Anladı.
Anladı. Sonunda anladı.
Anladı, onu anladı. Böyle yaptı. Yapınca, aa yes yes madam dedi.
Ah yazık.
E, ağzım kurudu. Ne içersiniz çocuklar, kusura bakmayın. Ben iyi
Evet.
Vallahi
bir ev sahibesi
Ay
evet ya.
falan değilim.
anlatmaktan.
E,
Yani bir şey içelim
Nereye Burcu?
hiçbir halta yaramam.
ne?
Hiç sahneye çıkacağım.
Burcu.
Orada okuyacağım. İndikten sonra e, beni adam yerine koymayın. Hiç beceremem öyle insan ağırlamayı falan.
Hadi ya.
Hak söyle.
Aa, yo çok iyi biliyorsunuz.
Kusura bakmayın. Söyle de.
Her zaman ağırlandık sizin
Ay.
E, estağfurullah.
odanızda.
Söyleyeyim mi? Ne isteyeyim?
Söyle bebeğim. Ne isteyeceğim
Ne iyice
Dur o zaman.
biliyor musun?
içeceksin?
İstakoz iste. Ondan sonra şey iste, bir dakika. Ee, Çin pilavı içinde e, karides olacak.
Shrimp cocktail.
Aa, ya bunları ben nasıl söyleyeyim? Ben İngilizce bilmiyorum. Gel seninle beraber söyleyelim. Çok da İngilizcem var da nasıl söyleyeceğim? Allah Allah, kötekten beter tabii oradan bir şey istemek. Telefonu açıp da yani. Nerede hani bakayım?
Lobster, big lab, big, big lobster de. One lobster de. Bigger, big, big de.
Alo.
Ha.
Hello. How are you?
Sana ne adamın nasıl olduğundan ya? Koynuna mı alacaksın? Bırak adam nasılsa nasıl.
Ay ay. İşte böyle bir yarım yamalak bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Ha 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 başladı gene gülmelere. Ne istiyorsun?
Lobster.
Lobster. Bak.
<laughs> Lobster and Chinese uh, rice.
China. Evet.
Uh, big shrimps içinde olacaktı.
Evet.
Big, big shrimps.
Beach, beach ne?
Big, big shrimps.
Shrimp.
Beach, big shrimps.
Yes.
Ya ne demek o ya?
Shrimp.
Yani büyük karides
Allah Allah.
Evet.
istiyoruz içinde de.
Büyük kardeş mi? Jumbo kardeşim, jumbo istiyorum. Bunlar böyle artık abarttı iyicene.
Hiç
Aa,
Bunları o anlıyor tabii, bu son söyledik.
abartmıyoruz normal ya. İngilizcesi öyle söyleniyor.
öğrenmiş dört kelime, beş kelime. Oh my God, oh my God. Efendim daha I love you, daha ya ne bileyim ya dört beş kelime, başka yok. Ay adam ne diyor ki bak aa, my my God, oh my God.
Oh my God. Oh my God.
Al kendin söyle, al.
Ay. Ay.
Al kendin iste.
Ay.
Nasıl isteyeceksen.
Ay.
Allah Allah.
Hello.
Ay deli olacağım şimdi, Allah
Al şuna bak ya.
Ah, yes.
çarpsın.
Ha.
Five one one. Yes. Yes.
Ya.
Please. Um.
Kolay kolay lafları söyleme, zoru söyle.
<laughs>
Hayatım ben pastırmalı yumurta istiyorum. Söyle.
Aa, sen manyaksın herhalde. Orada pastırma ne arar?
E, sucuklu de.
Ah.
Uh, please, uh, yes, egg, egg, yes, yes.
Köfte de.
Ah, köfte bilmezler. Al
Köfteni.
Ne diyeceğim?
kendin söyle köfteni, hadi bebeğim.
Ay sen biliyorsun, İngilizcen güzel ya.
Ben seni, tabii ben senin yumurtanı bile söyledim.
Aa, söyle.
Aa yok.
Ne dedi? Aa, yumurta neydi?
Ek dedi, e-
Söyle.
Egg söyledim.
ek, ek
Egg mi? Söyledin mi?
Söyledim bebeğim.
söyledi.
Aa.
Sorry bile diyemeyen bir İngilizcesiyle düşünebiliyor musunuz? Yani bir şey bilmiyorsun. Al kendin söyle. Hani tekrar ispat aldım ve söyledim yani. Söylüyorsunuz buna, insan üzülüyor ya.
Ben